Ben. Oyun hala devam ediyor. Rica ederim, ne demek. Benim internet cortlamamıştır inşallah. Gizli gizli. Logo mu yaptın? Atsana bakayım ben.
Bu kuyruğunda bile kıl çıkarır valla.
Yani bir boka bir boka ananı avradını ne oluyor?
Feci
<laughs>
bence.
Hadi lan Malphite. Takas aldım ha.
Bütün borular eve çıkar.
Fiddlestick var ya. Benim ilk işim dil dersi alıp ülkeyi terk etmek. Ben onun için dil dersi almayı beklemiyorum. Ülkeye dil darbesi atacağım.
Bebeğin küpü daha lezzetlisi.
Lan oğlum Fiddle'ın bu kadar şeyi var mı lan menzili?
Yemyeşil oldun. Burada bir şey kokusu var. İşte
İşte şimdi gitmiyorum.
<laughs> Küfür edersin ha. Piç. Kim demiş ya?
Selamünaleyküm
Aleykümselam lan.
abi.
İyi lol oynuyorum. Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Senden yeni geldim. Baktım selam.
Efe. Sesin gidiyor.
Buyur abi.
Ve hiçbir şey anlaşılmıyor canım.
Ee, şimdi nasıl?
Aynı.
Ay,
Kendi zevkine göre. Üstteki güzelmiş. İlk attığın güzelmiş.
Şimdi, şimdi nasıl abi?
Hah, şimdi iyi.
Na, az önce dedim, ne yapayım ya öyle baktım buradasınız. Ben dedim yeni dershaneden geldim dedim bir yalnız uğrayayım.
Bu saatte dershane mi olur lan? Bak taptakileri nasıl delirtiyorum şimdi ya.
Ee, son günler ya abi, son bir hafta ya.
Hmm.
Gece kamp falan başladı. Bir iki haftadır onlar, oralarda takılıyoruz.
Gizli gizli. Sen bana küfür edersin ha. Yapıyor. Bitmek üzere doğrulaması.
Neyse abi ben çıkıyorum bir şey diyeyim.
Nereye lan? Girsen oyuna.
Yok abi oyun
Senin internetin olmuş lan.
saatte gene abi trafo
Ha.
patlayınca altyapı da mahvoldu bizim bölgede.
Yani.
Trafoyu getirdi, İstanbul'dan trafo geldi. İstanbul'dan trafoyu kurdular. Altyapıyla uğraşıyorlar.
Yeah. Ya bu altyapı altyapı yok ki anasını satayım ülkesinde.
yirmi dokuz elli bir metrelik bir kablo kopmuş almış bile. Yanlış bilmiyorsam yirmi dokuz metremişler.
Hmm.
Amına kodumun kablosunun zamanında sekiz metre aşağı geçmişler.
Evet.
sekiz metre bir kabloyu sekiz metre
Yine gitti sesin. Hiç bok anlamadım. sekiz metreden sonrasını anlamadım.
bir kabloyu değiştirebilmek için yeri sekiz metre kazıp kabloyu değiştirip geri kapatıyorlar.
Ebesinin nikahı o neymiş oğlum? O nasıl bir saçmalık?
Onda parça onda parça parça geldikleri için daha gelemedi, düzelmedi.
Allah Allah.
Zaten trafoyu getirmeleri bir buçuk ay sürdü. Trafoyu takmaları iki hafta sürdü. İki ay öyle gitti. Ne sadece bizim telekom yapısı olsa,
E yani.
sadece Türk Telekom yapısı olsa parasını bastırıp hat değiştireceğim. Başka bir şey geçeceğim. Tüm hatlar böyle bu bölgede. Neyse abi sana kolay gelsin.
Tosunum görüşürüz. Bir an önce o internetin düzelir inşallah. Senin şey ne zaman bitiyor lan?
İnşallah. Ne?
Ee, bu
Ne bitiyor?
dershane mersane işleri.
on sekiz on dokuz Haziran sınav, ondan sonra boşum abi.
E harika.
He, haftaya son işte.
Harika oğlum.
Allah nasip ederse bu sene Ceyhan Adana'da son, son sene.
Süper. İnşallah inşallah, hadi bakayım, ben de istiyorum son seneni yaşaman orada.
Vallahi geçen sene doksan altıya girdik, mezuna kaldık. Bu sene de yükseltirsem yine gelmezse yine mezuna kalırım.
Ya en fazla mezuna kalırsın ya.
Vallahi makine gelmezse zaten kalırım.
Yani.
Yani. İşim olmaz diğer bölümlerle. Hadi görüşürüz abi.
Yavrum görüşürüz. Dikkat et kendine.
Sen de Allah'a emanet.
Eyvallah. Ben sana yazacağım o şey için.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Valla ben hiç LOL yama falan indiriyor. Tamam, o indirecek. Yamasını indirecek. Yok, ben hiç hiçbir tane mod kurmadım. Hiçbir tane klasör açmadım içine. Social'ı yeniden mi kurmayı şey yaparız, deneriz. Tamam.
Pirelerimle tanıştın mı? İşim bitince geri alırım ama. Onu bitirecek misin?
Evet evet ilk yaptığım işlem ne?
Ne oldu? Yemyeşil oldun.
Ya Epic'in ne zaman sunucuları sağlam oldu ki? Bir kere sağlam şey yapsalar, bıraksalar sunucuları dişimizi kıracağız.
İçini görebildiğin sıvılara sakın güvenme. Merhaba.
Ne haber lan yayıncı kel?
Oo iyidir lan yayıncı olmayan ibne. <laughs> Kankam benim, nasılsın ya?
Ee, senden ne haber?
Vallahi iyidir adamım ya.
Ee, lol oynaysın değil mi?
He?
Becerebiliyor musun?
Ayıpsın.
Vay kardeşim benim, profesyonel oldun.
Oo sen kanka sen bizi herhalde bir boka benzetemedin.
Yok kardeşim, ben her zaman derim senin bu yeteneğin var bunlara karşı.
Bir boka benziyor mu?
Aha, ha şimdi öldün antifriz gibi.
Ya sen gelince heyecan yaptım oğlum. Böyle bir anda gelince heyecanlanıyorum ya.
Ee,
Nerede Murat nerede?
Murat Çalışıyor.
Oğlum bu adamı geceden çıkarmıyorlar mı?
Yok, gece de saat on iki buçuk birde anca gelir.
He, gelir yani yine.
Gelir gelir.
Harika. Sen ne yapıyorsun kankam, iyisin?
Aynen devam ederiz, ne yapalım.
Ya Allah iyiliğini versin.
Ha, kendin gibi bir fare mi oynaysın?
Ha?
Kendin gibi karakter oynaysın.
Ya bu geldi Rus'a, bunu oynuyorum kanka, ne yapayım?
Hiç karakterdir ha.
Aynen. Ya gıcık ya. Biraz önce bizim karşımıza geldi. Lan hiç oynamadığım hero'larla oynuyorum. Güzel de killer alıyorum ha.
Urf güzeldir ya. Güzel hero geldi mi sana?
Aynen kanka, Urf eğlenceli ya.
Hı. Bir de o iyini kullanmana gerek yok ha. Boşuna ataysın onu.
E iyi mi?
Ha.
Niye?
Pardon, o şey ataysın ya. Zehir ataysın ya adama.
Ha zehri.
Ha.